Değerli araştırmacılar, bir derginin prestijli indeksler olarak gösterilen Social Science Citation Index, Science Citation Index, ASCII ve SCI gibi indekslerde taranıp taranmadığını belirlemek amacıyla kullandığımız stratejiyi kısaca göstermek istiyoruz. Bir makaleyi göndermeden önce göndereceğiniz derginin az önce sayılan indekslerde taranıp taranmadığını kontrol etmek amacıyla kullanabileceğiniz birinci strateji, Google'dan WoS virgül Master Journal List yazdıktan sonra Web of Science Master Journal List Clarivate tarafından sağlanan linke tıklıyoruz. Açık kaynaktır. Ardından dergiyi kontrol etmek amacıyla derginin ismini yazıyoruz ve ara butonuna basıyoruz. Ardından çıkan sonucu inceliyoruz ve derginin hangi indekste tarandığını, şu an için hangi indekste tarandığını ve Web of Science kategorilerinden hangisi içinde yer aldığını ve yayıncısının hangisi olduğunu hakkında ayrıntılı bilgilere ulaşıyoruz. Aynı zamanda doğrudan doğruya Web of Science üzerinden Produce bölümünden Master Journal List'e yine bağlanabilirsiniz. Aynı işlemi gerçekleştirirsiniz. Yine bu şekilde taramayı gerçekleştirerek dergi hakkında ayrıntılı bilgilere edinebilirsiniz.